Arkadaşlar merhaba, Brawl Stars'a hoş geldiniz. Benim kupam bu kadar. Neyse, günlük stratejimi açayım bari. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tık veriyorum, buraya tıklayacaksınız. Evet. Destansı oldu. Şimdi buraya tıklayacaksınız. Gizemli oldu. Ve şimdi en sonunda buralara tıklayacaksınız. Ve efsane oldu. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Hadi hadi açılayım ve Crow geldi. Crow mu? Of, çok güzel oldu arkadaşlar. Bari şu efsaneviden çıkardığım beyaz Crow'u giyeyim bari.
Artık sesin o değişti. Bu kostüm bana çok yakıştı. Neyse, şu koltuğu arayayım bari. Şkolt, ne yapıyorsun?
İyiyim Crow, sen nasılsın?
Eve gel de azıcık seni dolaştırayım.
Tamam, geliyorum.
Şu koltuğu bekleyeyim bari. Ha, Colt geldi, hemen bakayım. Merhaba Colt'cum.
İyidir Crow, senden?
İşte boş ver. Hadi gel seni bir yere götüreyim.
Şş Crow, ben kafamı camdan çıkarıyorum.
Tamam, rahatta kal. Colt, bunu sana açıklamam gerek. Artık biz mafyayız.
Ah, sonunda eve geldim. Hey sen bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsan abone olup like atabilirsin.